Merhaba, merhaba arkadaşlar. Meryem Gökdemir kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle biber çimleyeceğiz beraber. Şöyle benim eski bir tane kullanmadığım leğenim vardı. Şuradan kırık orta yerinden. Buna biber çimleyeceğiz arkadaşlar. Artık zamanı geldi. Yazın da bahçemize bunları ekeceğiz. Şuradan biraz daha toprak koyalım. Evet arkadaşlar, topraklarım keçi gübresiyle karışık. Bakın, keçi gübresi. Aziz Allah. Ezan da başladı. <clears throat> Şöyle topraklarımı düzenliyorum güzelce. Evet arkadaşlar, ben bir tarafına normalde ince kestel biberi yapacağım. Tohum. Bir yerine de böyle çiçek biberi diyoruz biz. Acı biber. Ondan tohum atacağım. <clears throat> Artık zamanımız geliyor. Bahçeye ekeceğiz. Bahçemi de sizlerle paylaşıyorum. Arka tarafında kalıyor evimin. Bu da yuvarlak arkadaşlar. Bunları yazın tohum olarak saklamıştım. Karışık da olabilir. Şöyle. <clears throat> Bu tohumumu da hazır aldım arkadaşlar. Ziraattan. Bu da ince kestel biberi. Şöyle tohumlarımı attım. Şu hafifçe karıştırarak üstlerine toprakları kapatıyorum.
Biraz daha toprak atacağım üstlerine. Tohumlarımız açıkta kalmaması için. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu da verelim. Şimdi arkadaşlar üstlerini de örteceğim. Çimlerimizi çıkmaya bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi çimlerimizi böyle bir poşetle üstlerini kapatacağım ama şöyle kapatmadan şöyle biberimi buraya koyacağım. Hangi biber hangisi olduğunu bilmek için, karıştırmamak için tohumlarımı. Şöyle bu poşeti örtersek arkadaşlar tohumlarımız çok çabuk çıkıyor. Şöyle kapatacağım üstlerini. Evet. 2 günde 3 günde bir arada açıp böyle toprağımızı havalandırıyoruz. Ve daha sonra çimlerimizin çıkmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç günde çıkacaklar. Bu çimlerimiz çıktığı zaman yine sizlerle bunun videosunu paylaşacağım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi yaparsanız sevinirim. Evet, başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.